Bugün size ne satarsanız satın şirketinizi agresif olarak büyütmenizi sağlayacak 3 farklı ölçekleme yönteminden bahsedeceğim. Ve bu yöntemleri fiziksel ürün, dijital ürün, hizmet satışları, dropshipping her alanda kullanabilirsiniz. Genelde bir işletme faaliyete başladığı zaman niş alanlardan başlıyor. Çünkü neticede satış yapacağınız insanı iyi tanıyabilmek, ona iyi hitap edebilmek, onu iyi anlayabilmek neticede çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü ona çok daha hızlı satış, çok daha kolay bir satış yapabiliyorsunuz. Fakat agresif büyümek istediği zaman, ölçeklemek istediği zaman işletmeler bu niş alanları terk etmesi gerekiyor. İşte bugün size öğreteceğim ve aynı zamanda kendi uygulamalarımda da örneklendireceğim bu 3 yöntemi kullanarak agresif büyümenizi çok daha kolaylaştırabilirsiniz ve hiç vakit kaybetmeden ilk yöntemimizle başlayalım. Hacimli pazarlara geçiş. 2019 yılında Fellow Lemon'da benim dijital pazarlama ajansımda çalışırken gymlere Facebook reklamları hizmeti veriyorduk. Çok niş bir alanda çok niş bir hizmet veriyorduk ve o dönem için yaklaşık olarak 1000 ila 1500 euroluk bir hizmet bedeli alıyorduk. Bu gymler Amsterdam'da lokal hizmet veren gymlerdi. Dolayısıyla alabilecekleri maksimum bir müşteri sınırı vardı. Dolayısıyla bizim kattığımız değer aslında bir yerin üzerine çıkamıyor. Çünkü müşterinin zaten alabileceği maksimum o lokalde hizmet verdiği için müşteri sayısı var. Dolayısıyla biz işlerimizi büyütmek için, Fellow Lemon'ı büyütmek için müşteri başına alacağımız parayı artırabileceğimiz, aynı zamanda verdiğimiz hizmeti yani yetkinliğimizi değiştirmeyeceğimiz bir alanda yükselelim. Neticede biz işleri büyütmek istediğimiz zaman ise müşteri başına daha fazla gelir elde edebileceğimiz ve yetkinliğimizi yani Facebook reklamları hizmetini vermeye devam edebileceğimiz bir alana geçelim dedik ve daha yüksek bir segmente geçiş yaptık. Nedir o? E-ticaret firmalarına hizmet verebilmek. Dolayısıyla bizim şirket yapımız değişmedi, çalışan sayımız değişmedi, bu işe ayırdığımız vakit bile değişmedi. Tek değiştirdiğimiz şey müşteri tipimiz ve aynı zamanda o müşteri tipine katılan değerin hacmi değişmiş oldu. Dolayısıyla biz aslında daha hacimli bir pazara geçtiğimiz zaman, daha kaliteli bir müşterilerle çalıştığımız zaman nihai olarak daha fazla para kazanmaya geçiş yapmış olduk. Elbette daha hacimli bir pazara geçebilmek uzun vadeli bir oyun. Çünkü evet, oradaki insanlar daha kaliteli, daha kaliteli işletmeler, katacağınız değer daha büyük. Fakat bu işletmeler için daha çok meeting yapmanız lazım. Bunların peşinden daha çok koşmanız gerekiyor. O meetinglerin içerisindeki sorular artıyor, hararet artıyor, o mailleşmelerin sayısı artıyor ve benzeri. Fakat hacimli bir müşteri aldığınız zaman bunun en büyük artısı ki bu daha çok gelen parayı saymıyorum, bu insanlarla daha uzun süreli ilişkiler kurabilmeniz. Çünkü evet, o firmaları almak daha zor fakat uzun vadede bu firmalar hizmet aldıkları firmaları da öyle hızlı değiştirmiyorlar. Dolayısıyla siz hacimli bir pazara geçtiğiniz zaman evet diyorsunuz ki ben daha uzun vadeli 2 seneli 3 seneli düşünüyorum. Fakat bir müşteri bağladığınız zaman da evet gerçekten o müşteri kalıcı oluyor. Hem size daha çok para kazandırıyor hem de ekibinizi büyütebileceğiniz, hizmetlerinizi geliştirebileceğiniz daha esnek bir yapı sunuyor. Dolayısıyla hacimli pazara geçiş yapmak istediğiniz zaman birincisi kendinizi o alanda, o yetkinlikte ispatlamış olmanız gerekiyor. İkincisi bilinirliğinizi artırmış olmanız gerekiyor. Bu hacimli firmalarla oturduğunuz zaman gerçekten gösterebilecek datanız olması, gerçekten onlara verdiğiniz sözü tutacağınızı daha öncesinden göstermiş olmanız gerekiyor. Bunu sattığınız herhangi bir ürün ya da hizmet için düşünebilirsiniz. Eğer Şu anda sattığınız fiyattan daha pahalıya satabileceğiniz daha hacimli müşterilerin olduğu bir pazar var ise ve o hacimli pazara girebilecek kadar deneyiminiz varsa, aynı zamanda bilinirliğe sahipseniz kesinlikle o hacimli pazara geçerek şirketinizi çok daha agresif bir şekilde ölçekleyebilirsiniz. İkinci yöntem paralel geçiş ölçeklemesi. Bu ölçekleme stratejisinde de o anda sattığınız hizmet ya da ürünün müşteri segmentinde aynı motivasyonla satın alacağı ürünler ekleyerek o ürün ve hizmetinize paralel bir ölçekleme metoduna geçebilirsiniz. Fakat en tehlikeli ölçeklemelerden bir tanesi bu. Çünkü eğer siz paralele hizmetlerinizi ve ürünlerinizi genişletiyorsanız hiçbir zaman tek bir ürün ya da tek bir hizmet veren firmayla kapışacak kadar niş olmazsınız ve niş alanınızı çok hızlı terk etmiş olursunuz. Eğer bu hamleyi yapmanız için doğru koşullar oluşmamışsa sizin firmanızda bu hamle sizin şirketinizin sonunu da getirebilir. Çünkü hem niş alanınızı kaybediyorsunuz, daha özel bir hizmet verme yetinizi kaybediyorsunuz, hem de o genel pazarda diğer büyük firmalarla rekabet edebilecek bütçeye ve ekibe sahip değilseniz firmanız kendi kendini imha etme yoluna girmiş olur. Örneğin Facebook reklamları hizmeti veriyorsunuz ve hizmet verdiğiniz firmalar genel olarak dijitalde daha çok para kazanmak istiyor ve bunun tek yolu Facebook reklamları değil. Bu insanların SEO yapması lazım, Google reklamları yapması lazım, TikTok reklamları yapması lazım ve benzeri. Dolayısıyla siz o anda Facebook reklamları hizmeti verirken ekibinize ekleyeceğiniz birkaç kişiyle Google reklamları, SEO çalışmaları yaparak aslında hem bir firmadan alacağınız parayı artırabilir hem de daha büyük bir pazar açılabilirsiniz. Yani o anda Facebook reklamlarına ihtiyaç duymayan ama Google reklamlarına ihtiyaç duyan bir firmayla anlaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman için işi sadece Facebook reklamları olan ve bu odakta çalışan firmalar sizden daha öncelikli olacak. Dolayısıyla o seviyeye çıktığınız zaman bilinirliğinizi iyi yapmanız lazım, marketinginizi geliştirmeniz lazım, satışı geliştirmeniz lazım. O büyük firmalarla rekabet edebilecek halde olmanız lazım. Aynı şeyi e-ticaret ürünleri, fiziksel ürünler, dijital ürünler hepsi için düşünebilirsiniz. Eğer bir e-ticaret mağazasına sahipseniz ve bir ürün satıyorsanız farklı ürünler ekleyerek aynı müşteri segmentine hitap eden farklı ürünler ekleyerek pazarınızı genişletebilirsiniz. Fakat pazar genişledikçe rekabet ettiğiniz firmaların hacmi, büyüklüğü ve gücü artıyor. Dolayısıyla o seviyeye geçerken bilinirliğinizin gerçekten iyi olduğuna emin olun ve nişi terk etme riskini alabileceğinizden emin olun ki batışınızın başlangıcı olmasın. Fakat eğer gerçekten hazırsanız paralel ürünler ve hizmetler eklemeye, bu ölçekleme stratejisi şirketinizi çok hızlı bir şekilde büyütebilir. Üçüncü yöntem ise alt segment pazarında ölçekleme. Bu yöntem aslında ilk yöntemin tam zıttı. Dolayısıyla çok farklı bir odak gerektiriyor aslında ki bu ölçekleme stratejisini 2023'te çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz biz. Alt segment pazarda ölçeklemek istediğinizde aslında bakarsanız o anda hizmet verdiğiniz firmalardan hacim olarak, nitelik olarak daha düşük fakat nicelik olarak çok daha büyük bir okyanusa hizmet vermeye başlıyorsunuz. Örneğin gymlere satış yaptığınız bir tedarik firmanız var ve siz gymlere supply satıyorsunuz. Orada gerekli eşyaları ve benzeri sattığınız bir firmanız var. Yani B2B bir iş yapıyorsunuz. Business to business. Fakat bir alt segmente gittiğiniz zaman gymlere değil de bireysel fitness hizmetleri veren, vücut geliştirme dersleri veren ve benzeri bireysel olarak işlerini devam ettiren insanlara satış yapmaya karar verdiğiniz zaman çok daha büyük bir okyanusa açılırsınız. Evet, gymler kadar hacim olarak büyük değil, nitelik olarak yeterli değil fakat nicelik olarak gymler Belki 10 kat, 100 kat, 1000 kat daha büyük bir okyanusun içerisine girersiniz. Çünkü devamlı yeni kişiler katılıyor buraya. İşi başlama baremi gym'den çok daha düşük ama aynı segmentteki insanlara hizmet ediyor. Dolayısıyla sizin tedarik firmanızın satış yapabileceği tarzda insanlar bunlar. Dolayısıyla her ay binlerce insanın katıldığı ve pazarı büyüttüğü bir okyanus burası. Fakat bu aşamada en büyük tehlike dedik ya, niteliğin düşük olması. Çünkü buradaki okyanustaki insanlara satış yaparken bu insanların sizden her ay satın alıp almayacağı net değil. Bu insanların yaptıkları işte başarılı olup olmayacakları belli değil. Şu anda finansal olarak sizden hizmet almaya yeterli olan, ürün almaya yeterli olan insanların birkaç ay sonra o finansal düzeylerini koruyup koruyamayacakları da belli değil. Çünkü bu insanlar o an ya ben fitness'ta iyiyim, bir işe başlayayım deyip 4-5 ay sonra abi de şuraya atlayayım buraya atlayayım diyen bir persona da olabilir. Ya da kendisi vücut geliştirmede iyidir ama iş yönetiminde iyi değil. Dolayısıyla batma ihtimali de çok yüksek olabilir. Dolayısıyla okyanus çok geniş olsa da aslında bakarsanız nitelik olarak düşük. Peki bu ölçekleme stratejisinde en çok dikkat etmemiz gereken şey ne? Pazarlama ve satış. Bu sistemi eğer uygulayacaksanız, yani alt segmentte ölçeklemeye karar veriyorsanız pazarlama ve satış sisteminizin çok geniş, çok gelişmiş ve çok büyümeye hazır olması gerekiyor. Çünkü sizi besleyen şey aslında satış. Neticede burada kurduğunuz ortaklıklar, burada aldığınız bir müşterinin çok uzun vadeli olabileceğinin bir garantisi yok. Yani ilk yöntemin tam zıttı dediğim şey zaten tam da burada gerçekleşiyor. İşte biz Arspar'da bu yöntemi benimsedik ve bu yöntemle ölçeklemeye başladık. Biz önceden Arspar'da 2023 öncesi dönemde daha yüksek hacimli firmalara hizmet veriyorduk. Westwing gibi ve benzeri firmalara hizmet veriyorduk ve yaptığımız kontratlar hala 2 sene, 2,5 sene devam eden kontratlardı. Fakat 2023 yılında daha alt segmente, yani küçük ve orta seviyedeki e-ticaret mağazalarına açılalım dediğimiz andan itibaren 3 ay içerisinde 20.000 kullanıcıya ulaştık. Fakat bu 20.000 kullanıcı eskiden çalıştığımız firmalar kadar büyük hacime sahip değiller. Dolayısıyla o anda ihtiyacı var Arspar'a ama 3 ay sonra ihtiyacı olmayabilir. Ya da o anda başladığı satışlarını yapıyor, 3-4 ay sonra hala işini yapabilecek güçte olmayabilir. Ya da 3-4 ay geçti bize ödeyebilecek kadar güçlü olmayabilir. Dolayısıyla biz Arspar'da satış ve pazarlamaya odaklandık ve kullanıcı sayımızı artırmak adına çalışmalar yapmaya başladık. Dolayısıyla hesabınızı yaparken benim satış ve pazarlama kanallarım ne kadar güçlü? Bir firmaya normalde 12 ay hizmet veriyordum. Bu firmalara 3 aylık hizmetler verirsem firmamdaki LTV ne kadar değişir? Ben bu LTV hesaplamasını yaparken ya 12 aylık para değil de 3 aylık para alırsam ve aslında alacağım müşteri sayısını çok daha artırabileceğim bir güce sahipsem buraya girmek mantıklı mı diye hesaplamanız gerekiyor. Fakat eğer pazarlama ve satış sisteminiz güçlüyse, alt segmentteki pazar çok genişse çok hızlı büyütebileceğiniz, işlerinizi çok hızlı büyütebileceğiniz bir ölçekleme stratejisi. Üçüncü strateji, yani alt segment pazarlara geçiş. Sonuç olarak şirketinizi hızlı bir şekilde, agresif bir şekilde ölçeklemek istiyorsanız hacimli pazara geçiş, paralel geçiş ölçeklemesi ya da alt segmentler ölçeklemesinden bir tanesini seçip uygulayabilirsiniz. Sattığınız hizmete ya da ürüne göre bu üçünden bir tanesi kesinlikle uygun. Sadece birini seçmeniz, sizin bulunduğunuz pozisyona göre bir tanesini seçmeniz ve onu uygulamaya koymanız gerekiyor. Bu sayede diğer işletmelerin %99'unun yaptığı gibi gözleriniz yaşlı bir şekilde satış beklemek yerine çıkar, şirketinizi çok agresif bir şekilde ölçekler, satışlarınızı artırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.